Emeviler, dört halife dönemi sonrasında etkin olan Müslüman Arap devletidir. Ülke sınırlarının genişleyip İslam'ın diğer din mensupları arasında yayılmasında bazı Emevi halifelerinin rolü büyüktür. Ancak kuruluşundan itibaren ortaya çıkan gelişmeler Emevilerin çöküşüne engel olamaz. yedi yüz elli yılında da Emevi Devleti Abbasiler tarafından yıkılır. Bu konuyla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar Emeviler, Velid bin Abdülmelik, Süleyman bin Abdülmelik, Ömer bin Abdülaziz, Hişâm b. Abdülmelik, ikinci Mervan ve Abbasilerdir. Programı izledikten sonra birinci Velid'den yıkılışına kadar Emevilerde hangi halifeler hüküm sürmüştür? birinci Velid devrinde yaşanan önemli gelişmeler nelerdir? Ömer bin Abdülaziz'in yönetim anlayışı Emevi devletine hangi katkıları sağlamıştır? Emevilerin yıkılışında Abbasi hareketinin ve son dönem halifelerinin rolü nedir? Sorularını cevaplayabileceksiniz.
Velid bin Abdülmelik ya da birinci Velid, Emevi halifelerinin altıncısıdır. Babası Abdülmelik bin Mervan, oğluna Atlas Okyanusu'ndan Ceyhun Nehri'ne uzanan geniş topraklara hakim ve her yönden sağlam bir devlet bırakmıştır. Birinci Velid de babasının yönetim politikasını sürdürür. İslam tarihinin ikinci büyük fetih hareketi de onun zamanında gerçekleşir. Ülkenin sınırları Türkistan'dan Fransa içlerine, Anadolu'dan Hindistan sınırlarına kadar genişler. Böylece ileride İslam'ın bayraktarlığını yapacak olan Arap olmayan unsurların İslamlaşması hızlanır. Medeni hayatın gelişmesi için de çeşitli tedbirler alan birinci Velid, Kudüs'teki Mescid-i Aksa ile Dımaşk'taki Emeviye Camii'ni yaptırır. Mescid-i Nebevi ile Mescid-i Haram'ı ise yeniler. Süleyman bin Abdülmelik, kardeşi birinci Velid'in vefatıyla Kudüs'te biat alarak halife olur. İş başına gelir gelmez de bir önceki dönemin başarılı kumandan ve valilerini görevlerinden alır. Bu hareketle başlayan Güneyli ve Kuzeyli Araplar arasındaki rekabet ve mücadele, Emevi Devleti'nin duraklamasına zemin hazırlar. Ulemanın halifelik üzerinde etkisinin arttığı Süleyman döneminde imar işlerine de önem verilir. yedi yüz on beşte Nil'e El-Mikyasul Kebir yapılır. Süslemeleri Dımaşk Emeviye Camii'ne benzetilen Halep Ulu Camii de tamamlanır.
Onun dönemindeki en önemli olay ise İstanbul kuşatmasıdır. Süleyman, kardeşi Mesleme'nin komutasında yaklaşık yüz bin kişilik bir orduyu İstanbul'a gönderir. Emevi ordusu Nara burnuna yönelip Çanakkale Boğazı'ndan Trakya'ya geçerek İstanbul'u kuşatır. Ancak çetin kış şartları ve Grek ateşine bir çare bulunamaması Mesleme'yi ve ordusunu çaresiz bırakır. Ömer bin Abdülaziz halife olunca İslam ordusunun Bizans tarafından imha edilebileceği endişesiyle seferi kaldırır. Diğer Emevi halifelerinden farklı bir portre çizen Ömer bin Abdülaziz, meşhur bilginlerden bir danışma meclisi kurar. Birinci Muaviye ile ortaya çıkan hükümdarlık merasim ve protokollerini de ortadan kaldırır. Ardından Raşid halifeler gibi halkın içinde yaşamaya başlar. Emeviler zamanında İslam'ı kabul ettiği halde ikinci sınıf vatandaş muamelesi gören Mevali'yi de Arap asıllı Müslümanlarla eşit sayar. Muhalefet gruplarına eşit ve adaletli yaklaşarak iç barışı sağlamaya çalışır. Hapishaneleri ıslah edip vergi reformunu gerçekleştirir. Hadislerin tedvini faaliyetlerini başlatır. Ayrıca Süryanice bazı tıp kitaplarını Arapçaya çevirterek tercüme faaliyetlerine katkıda bulunur. Ömer bin Abdülaziz döneminde ülkedeki diğer din mensupları arasında İslamiyet'i yaymak için de büyük çaba gösterilir. Özellikle Berberiler ve Türkler arasında İslamiyet hızla yayılır. Ömer bin Abdülaziz'den sonra halife olan ikinci. Yezid, Emevi halifelerinin en başarısızları arasındadır. İkinci Yezid, diğer Emevi halifelerinin izlediği idari, askeri ve mali politikaları yeniden yürürlüğe sokar. Güney ve Kuzey Arapları arasındaki mücadele ise onun zamanında da devletin temellerini sarsacak şekilde artarak sürer. Hişam bin Abdülmelik, fetihlerin ve iç karışıklıkların oldukça yoğunlaştığı bir dönemde tahta çıkar. Emevi orduları yedi yüz kırk yılında Bizans İmparatoru üçüncü Leon'un kuvvetleriyle yaptıkları savaşta ağır yenilgiye uğrar. Savaş, bugünkü Seyit Gazi Afyonkarahisar yakınlarında bulunan Akronion mevkiinde meydana gelir. Doğuda ise Soğutlular ve Türklerle Hazar Denizi civarında şiddetli savaşlar yapılır. Bizans'la olan çarpışmaların arttığı bu dönemde İslam ordusu Belatüş Şüheda'da Frank ordusuna yenilir. Kuzey Afrika'da ise önemli Berberi isyanları meydana gelir. Diğer taraftan Hazreti Peygamber'in soyundan gelen Ali Fatıma mensuplarının çevresinde kuvvetli bir muhalefet grubu oluşmuştur. Bu gruplar hilafetin Ali evladına dönmesi gerektiği düşüncesindedir. Hazreti Ali'nin torunlarından Zeyd bin Ali de hilafeti Emevilerden alma çabası içindedir.
Zeyd'in harekete geçeceğini öğrenen Irak valisi, düzenlediği ani baskınla etrafındaki pek çok kişiyi katleder ve Zeyd aldığı ok yarasıyla ölür. Ülkede özellikle muhafazakar çevrelerce desteklenen bu hareketin böyle bastırılması, Abbasi muhalefetini güçlendiren etkenlerden biri olur. Son dönem Emevi halifelerinden ikinci. Velid, yıkılmaya yüz tutmuş devletin idaresinden çok günlerini içki alemleri ve av partileriyle geçirir. Onun döneminde Emevi ailesi ilk defa kendi içinde parçalanır. İkinci Velid'in halifelikten hal edilmesiyle ailede ortaya çıkan iç mücadele sonunda Suriye ikiye bölünür. Bu gelişme Emevilerin sonunu hazırlar. Üçüncü Yezid, idarede Ömer bin Abdülaziz'i örnek alacağını açıklar. İlk icraatı da selefinin artırdığı maaşları Hişam zamanındaki seviyeye indirmek olur. Ancak otoritesini ülkenin yalnızca bir bölümünde kabul ettirebilir. Altı ay halifelik yaptıktan sonra vefat eder ve yerine geçen kardeşi İbrahim zamanında iç karışıklıklar iyice artar. Halife İbrahim bin Velid'i iktidardan uzaklaştıran ikinci. Mervan ise gücünü Kuzey Arabistan menşeli aşiretlerden alır. Hilafet merkezini de bu aşiretlerin çoğunlukta olduğu Harran'a taşır. Fakat Emevi saltanatının devamını sağlayan Suriyeli askerler bu durumdan hoşnut kalmazlar. Tahta oturduğu andan itibaren cepheden cepheye koşan ikinci. Mervan, yaklaşık üç yıl içinde El Cezire, Irak, Suriye, Mısır ve Arabistan'da kontrolü sağlayarak Harran'a döner. Ancak bu sırada kendisini ve Emevi hanedanını ortadan kaldıracak büyük bir isyanla karşılaşır. Horasan valisinin tüm uyarılarına rağmen Mervan'ın ilgilenmediği bu tehlike Abbasi İhtilal Hareketi'dir. yedi yüz on sekizde gizlice teşkilatlanan bu hareket, hilafeti ele geçirmek için tüm şartları kendi lehine ustaca kullanmıştır. Ülkedeki yaygın memnuniyetsizlikten de faydalanıp Emevilere karşı başlatılan harekete yön vermiştir. yedi yüz kırk yedi Haziran'ında ise Abbasi hareketi siyah bayrağı açarak isyanı başlatır. Tüm muhalif unsurları bir araya toplayan Abbasiler, Ebu'l Abbas es-Seffah'ı Küfe'de halife ilan ederler. Ebu'l Abbas'a Zap suyu kenarında mağlup olan ikinci. Mervan, kaçtığı Mısır'da öldürülür. Böylece yedi yüz elli yılında Emevi devleti tarihe karışır. Ancak Emevilerin çöküşünü sadece son dönem halifelerine ve özellikle ikinci. Mervan'a bağlamak doğru değildir. Bu çöküş, Emevilerin kuruluşundan itibaren ortaya çıkan gelişmelerle doğrudan ilişkilidir.
Devleti veraset kuralını esas alan bir hanedana dönüştürmeleri, Emevilere yöneltilen en önemli eleştirilerden biridir. Böylece İslamiyet'le ortadan kaldırılmaya çalışılan cahiliye alışkanlığı ve aşiretçilik yeniden ortaya çıkar. Emevilerin Arap olmayan Müslümanları bazı haklardan mahrum etmeleri de geniş bir kesimi rahatsız etmiştir. Muhaliflerin acımasız usullerle bastırılması, Hazreti Hüseyin'in şehadeti, Medine'nin işgali, Kabe'nin kuşatılması gibi olaylar toplumun vicdanında derin yaralar açar. Bu olaylar fikri ihtilaflara da zemin oluşturur.
Birinci Velid, İslam tarihinin ikinci büyük fetih harekatını başlatan Emevi halifesidir. Onun döneminde ülkenin sınırları Türkistan'dan Fransa içlerine, Anadolu'dan Hindistan'a dek genişler. Ülkenin imarına önem veren birinci Velid, Kudüs'teki Mescid-i Aksa ile Dimaşk'taki Emeviye Camii'ni yaptırır. Ömer bin Abdülaziz'le birlikte Hulefai Raşid'in dönemindeki halifelik zihniyeti tekrar gündeme gelir. Toplumun her kesiminin hakkı verilerek muhalif gruplarla barışmanın yolları aranır. Ülkedeki diğer din mensupları arasında İslamiyet'i yaymak için büyük çaba gösterilir. İkinci Velid'in halifelikten hal edilmesiyle aile arasında ortaya çıkan iç mücadele sonunda Suriye ikiye bölünür. Bu, Emevilerin sonunu hazırlayan en önemli gelişmedir. Son Emevi halifelerinin beceriden yoksun ve vizyonsuz olmaları da düşüşü hızlandırır. Abbasiler ise halifeliği ele geçirmek için tüm şartları kendi lehlerine ustaca kullanırlar. Ülkedeki yaygın olan memnuniyetsizlikten faydalanarak Emevilere karşı başlatılan muhalefet hareketine yön verirler. Bu programda birinci Velid'den yıkılışına kadar Emeviler üzerinde duruldu. Emevileri çöküşe hazırlayan nedenlerden söz edildi. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi İslam Tarihi ve Medeniyeti bir dersinin sekizinci ünitesinde bulabilirsiniz.